Şimdi yavaş yavaş kış gelmeye başladı. Havalar çok soğumaya başladı. Bu alanı, bu alana ben sipariş verdim. Yataklar gelecek. Bir on on beş tane yatak koyacağım bu alana. En azından kışın şu camı kapatalım. Kışın sokakta kalan, eee, kediler artık bu camdan gelsin, içeri girsin. Şimdilik mamalarını koydum. En azından alışsınlar. Tahminimce buraya bu kışın en az yirmi beş otuz tane kedi gelir, sığınır. O yüzden, e, bir on beş tane de yuva koyacağım. Biraz daha temizleyeceğim. Aslında ç-, temizlemeye gerek yok. Böyle kalması onlar için daha iyi. Çünkü daha sıcak tutar. Tamamen çimento, çimentoyu çıkartırsam çok daha soğuk olur. O yüzden buraya bir on beş tane falan şimdilik bir yatak koyacağım. Alan iyi, fena değil. Daha sıcak tutar onları. Bakalım, eğer çok soğuk olursa artık yataklar olmazsa kutudan ev yapacağız. Kutunun içine yatakları koyacağız ki daha sıcak olsun. Şimdilik bekleyeceğiz. Yemeğimizi koyduk. Mamamızı koyduk. Mama kokusuna gelir yavaş yavaş. En azından bu kışın bu alanda onlara güzel bir yuva olmuş olur.